Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Aniden bir kargo kapı çaldı. Duydunuz. Biz hiçbir şekilde bir şey sipariş etmedik.
Evet.
Hiçbir şey almadık. Bakın şimdi. Kapıyı açıyorum.
Evet, bu arada ikiziz.
Aynen. İkiz değiliz bu arada. Kuzeniz.
İkiz gibi bir şey.
Aynen.
Acaba ne?
Açtık kapıyı.
Oha!
Şöyle aman aman çabuk kapıyı kapa. Arkadaşlar ben size onu göstermeliyiz.
Arkadaşlar bakar mısınız ne geldi?
Kargo geldi.
Durun.
Ama biz hiçbir şey sipariş etmedik. Bu binada
Evet, bize herhalde 2 300 milyon hediyesi olarak.
ama biz yani hiçbir şey sipariş etmedik. Bir de yani binada da sadece biz yaşıyoruz.
Evet. Oha.
Aa.
Bunlar ne? Dur dur.
Bilmiyorum. Ben hangisini gösteriyorum?
Ben bir tanesi. Arkadaşlar iki tane bir şeylerimiz var. Aha, bunlar çok beklediğimiz kitaplar.
Evet.
Yuh, bakar mısınız?
İnanmıyorum. Hemen içine bakacağım. Oha.
Bunlar biz sanırsam
Yurt dışından getirmiştik.
bunları <laughs> Yağmur bunları büyüyünce kullanıyor mu? Arkadaşlar arkadaşlar canlar.
Kitap zarar gördü.
<laughs> Atatürk mü? Nasıl? Bende niye yok? Arkadaşlar
Atatürk'ümüz.
ve karşınızda.
Benim, evet, Atatürk'ümüze verdiğim sözü okuyacağım. Benim manevim, mirasım, ilim ve akıldır. Atatürk.
Arkadaşlar da öptük, bay bay.
Hayır arkadaşlar, daha çok videomuz var size. Bu arada ben artık gözlük takmaya başladım. Ben artık bütün videolarda gözlüklü göreceksiniz. Ama bazen TikTok videolarımda gözlüksüz görebilirsiniz beni.
<laughs> Evet bu arada arkadaşlar, bu arada biz Yağmur arkadaşımla bizim videolarımızı izleyin. Biz
Arkadaşımın adı, filmde söyle adını.
Güneş Arya TV.
Benimkini biliyorsunuz zaten, Yağmur Yurtsever. Emel Yurtsever'e de lütfen abone olun, like atın. Orada da arada sırada. Orada hiç video çekmiyorum ama oradaki videolarımı izleyebilirsiniz. Yıllardır beklediğimiz kitaplar bu arada bunlar.
Hayır, ne yıllar, sene.
Sene ne? 10 yıl, 55 sene. Ben taşındım.
1960 sene.
Canım. Size birazdan oyun videosu değil, çok ilginç bir video atacağız.
Bye bye.
Takipte kalın. Bye bye. Sizi çok seviyorum.